Ve şuradaki soruma bakıyorum. Hızları verilen, verilen yönlerde yirmi dört metre bölü saniye ve kırk dört metre bölü saniye olan şekildeki K ve L kamyonetlerin üzerinde Ali kamyonete göre dört metre bölü saniye, Veli ise kamyonete göre doğu yönüne doğru altı metre bölü saniye hızla ilerliyormuş. Ali batıya dört, Veli doğuya altı ile ilerliyormuş kamyonetlerin üzerinde. Ali Veli'yi hangi yönde hangi hızda görür diyor. Şimdi Ali'nin yere göre hızını buluyorum. Bakın Ali bu tarafa yirmi dört giderken dört geri gidiyor. Bu tarafa yirmi dört, dört geri. O zaman Ali aslında bu tarafa doğru yirmi ile gidiyor. Veli'ye bakıyorum. Araba kırk dört gidiyor. Bir de Veli üstünde altı gidiyor. Yani toplam elli oldu. Aynı yönde bunlar. O zaman e, Veli de ne oldu? İşte bu oldu. elli ile gidiyor yere göre. Ali Veli'yi hangi yönde hangi hızda görür? Gözlemciyi ters çevir. Yani Ali'yi ters çevir. yirmi. Veli ile topla. Ne çıkacak o zaman bize buradan? Doğu otuz metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bir diğer soruya bakıyorum. Rüzgarın güneye doğru yirmi metre bölü saniye büyüklüğünde hızla estiği havada bir uçak hareket etmektedir diyor. Uçağın bileşke hızı doğu yönünde ve kırk metre bölü saniye büyüklüğünde olduğuna göre uçağın rüzgarsız havadaki hızının değeri nedir? Şimdi önce şu rüzgarı bir çizelim. Rüzgar neymiş? Güneye doğru yirmi. yirmi metre bölü saniye. Bu rüzgarımızın hızı arkadaşlar. Uçak bileşkesi ne tarafa doğruymuş dikkat ederseniz. Uçak da bu tarafa doğru bileşkesi tabii. Yani uçak bu havada bu etkinin altında bu tarafa doğru hangi hızla hareket ediyor? kırk metre bölü saniyelik bir hız var arkadaşlar. Olduğuna göre diyor uçağın rüzgarsız havadaki hızının değeri nedir diyor. Şimdi bakın bununla bunun bileşkesi. Şu uçak, şu rüzgar, şu rüzgar, şu da nedir? Uçaktır. Aslında şöyle düşünürüm bakın. Uçağın hızı, gerçek hızı şudur. Uçağın hızı. Bununla rüzgarı toplayınca bana e, buradaki uçağın işte yere göre hızını verecek. Bakın uçak gerçekte böyle gidiyordur. Rüzgarla toplayınca bana neyi verecek arkadaşlar? Bunu verecek. O halde, o halde dikkat edin. Uçağın şu bileşeni, şu bileşeni yirmi olsa rüzgar nereye doğruydu? yirmi güneye doğruydu. Uçağın şu bileşeni yukarıya doğru yirmi, yani e, kuzeye doğru yirmi olsa, rüzgar da güneye doğru yirmi ile esse bunlar birbirini yok eder. Geriye bana uçağın yatay kırklık bileşeni kalır arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Uçak aslında uçak şuysa uçağın yatay bileşeni kırk, düşey bileşeni ise yirmi olmalı.
Anlatabildim mi arkadaşlar? Uçağın yatayı kırk, düşeyi yirmi. Düşeyi kuzeye doğru yirmi ama güney, yukarıdan aşağı, yani daha doğrusu kuzeyden güneye doğru yirmilik rüzgar estiği için bunu ne yapıyor? Yok ediyor. Dolayısıyla bir bu bileşen kaldığı için uçak bu tarafa doğru kırkla hareket etmiş oluyor. O zaman uçağın hızı V eşittir kırkın karesi bin altı yüz artı yirminin karesi dört yüz. O zaman V eşittir buradan iki binin karekökü olarak çıkacaktır. Ee, o da ne çıkacaktır arkadaşlar? dört yüz çarpı beşten dört yüz çarpı beşten yirmi kök beş metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar uçağın hızı arkadaşlar. Evet, doğrusal bir yolda hareket eden K ve L arabaların hız zaman grafiği şekildeki gibidir. K hareketlisi, L hareketlisi. T anda L arabasından bakan gözlemciye göre K arabasının hızının büyüklüğü nedir demiş arkadaşlar. T anı şurası. T anında L'nin hızı bu. Yani V. Ee, K'nın hızı ise şu. Bu nereye gelir dikkat ederseniz. iki T'ye bakın şurada V ile dört V. Burası ortasıysa o zaman burası da ortası olmalı. Burası o zaman ne olur mesela? üç V olur. iki buradan geldik, iki buradan geldik. O zaman T anında K'nın hızı V K eşittir üç V'ymiş. V L eşittir V'ymiş arkadaşlar. Dikkat edin, ikisi de x eksenin üzerinde, yani zaman eksenin üzerinde. İkisi de pozitif yönde. Yani aynı yönlerde gidiyor aslında bunlar böyle. İkisinin de hızları bu tarafa doğru. Peki kimin kime göre soruyor? L arabasından bakan gözlemciye göre. Gözlemci L. Ters çevir gözlemciyi. K ile ne yap? Topla. üç V. O zaman ne oldu? iki V olarak karşımıza çıkacak. Yani ne görüyormuş? iki V hızıyla görüyormuş. Evet, bir diğer soruma bakıyorum hemen. Merkezleri birbirine perçinli, perçinli kasnaklara asılı K ve L cisimleri şekildeki gibidir. Kasnak ok yönünde sabit bir hızla döndürüldüğünde K cismi V hızıyla hareket ettiğine göre K'nın L'ye göre hızı nedir demiş arkadaşlar. K'nın L'ye göre hızı. Ok yönünde döndürüyorum. Örneğin bir tur döndürdüğümü varsayayım. Bir tur döndürünce dıştaki bir tur döneceği için bunu dıştakinin çevresi kadar aşağı doğru salacak. Yani bu ne demektir? Bu aşağı doğru iki pi iki R, yani çevresi neydi? iki pi R idi. iki R yarıçapı olduğuna göre dört pi R kadar aşağı hareket edecek. Yalnız burada dört pi R ise bu dört pi R ne ile orantılıdır arkadaşlar? V ile orantılıdır derim. dört pi R. Şimdi şuna bakıyorum. Bu bir tur attı. Bunun çevresine ne saracak? iki pi R. O zaman bu da yukarı iki pi R çıkacak. Dikkat edin şimdi. O zaman dört pi R alınan yolda hızım V ile orantılıysa o zaman bunun hızı yukarıya doğru V bölü iki olacak. Çünkü örneğin T sürede bu dört pi R alıyorsa bu T sürede iki pi R alıyor. Hızı V ise V bölü iki olmak zorunda. Şimdi kimin kime göre hızı soruluyor? K'nın L'ye göre hız. L'ye göre hız. Gözlemci L. Ters çevir. Topla. Şu L'nin ters çevirmiş hali, bu da K. O zaman ne çıkacak bana? üç V bölü iki aşağı doğru çıkacak arkadaşlar.
Evet, geliyorum bir diğer soruya. Şekilde bir K hareketlisinin hız vektörü ile K'daki gözlemciye göre L'nin bağıl hız vektörü L üssü. Bakın K'yı vermiş. K'ya göre L'nin hızı bu. K'yı vermiş. K'ya göre M'nin hızı da bu. M'nin hızı. Buna göre L'deki gözlemciye göre M'yi hangi yönde hangi hızla gidiyor görür demiş arkadaşlar. O zaman ben ne yapıyordum hatırlarsanız gözleneni bulurken bağıl artı gözlemci yapıyordum. O zaman K ile L üssünü toplarsam bana L'yi, K ile M üssünü toplarsam da bana neyi verecektir arkadaşlar? Ee, M'yi verecektir. Hemen bulalım. Toplayalım bakın. K'yı çizelim şöyle. Şöyle. Şu K'mız. K bakın uçuca geldi, görüyor musunuz? O zaman işte şu L oldu. Aynı şekilde K'yı alalım. Şöyle. Şu K'yı da. Uçuca geldiğine topluyorum. Şu da işte M oldu arkadaşlar. L'yi ve M'yi bulduk mu? Ne demiştik hatırlayın. Gözleneni bulurken bağıl artı gözlemci yapıyorduk arkadaşlar. L'yi de buldum, M'yi de buldum. Şimdi L'deki gözlemciye göre M. L üç birim solaydı, sağa çevirdim bakın. Şöyle. M ile topluyorum. O da üç birim aşağı. İşte bu. Bu M. Bu da L'nin ters çevrilmişi. Hemen tık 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 tık. İşte şu. Hangi yönde hangi hızla görür? Bu bir defa eşit vektörler olacağı için kırk beş derecedir ki burası güneydoğu yönü olacaktır arkadaşlar. Güneydoğu yönü olacaktır. Ee, hangi yönde hangi hızla görür? Şuradaki işte üç kök üç birimlik hıza karşılık gelecek şekilde ne yapar arkadaşlar? Görecektir bunu. Hangi yönde? Güneydoğu yönünde olacak. Evet. Gelelim bir diğer soruya şimdi. Burada ne demiş? Ee, A ve B hareketlerinin diyor yere göre hız vektörleri V A, V B. Başka bir C hareketlisinin A'ya göre hız vektörü V C A. Bu A'ya göre bir C'nin A'ya göre hız vektörüymüş. C'nin B'ye göre hızı on sekiz ise A'nın yere göre hızı nedir demiş arkadaşlar. A'nın yere göre hızını. Şimdi benim önce C'yi bulmam lazım. A'yı biliyorum. Ve e, C'nin A'ya göre olan hızını da biliyorum. O zaman gözleneni bulacağım. Yani C'yi bulacağım. O zaman gözleneni nasıl buluyordum? V bağıl artı V gözlemci yapıyordum. Gözleneni bulurken. O zaman V bağıl bu. Gözlemci de bu. Topladığım zaman ikisini bakın dört iki daha yukarıya yönlü altı birimmiş arkadaşlar. Bu C. C'yi çizmiş oldum. Şimdi diyor ki C'nin B'ye göre hızı. C'nin B'ye. C aşağı yönlü üç birimdi bakın dikkat ederseniz. B'ye göre hız. B kim? Gözlemci. Onu da ters çevirdiğim altı birim. O zaman ne çıktı bu? dokuz birim çıktı. C'nin B'ye göre hızı. Neymiş bu ama? on sekiz orantılıymış. Bunu yazdım. on sekiz metre bölü saniye. Olduğuna göre A'nın yere göre hızını soruyor. E şimdi dokuz birimi on sekiz dersem bir birim ne çıkacaktır arkadaşlar buradan? iki metre bölü saniye çıkacaktır. O zaman V A Bakın yukarı yönlü iki birimde iki kere ikiden dört metre bölü saniye olarak karşıma çıkar arkadaşlar.